Merhaba arkadaşlar, tekrar kanalıma hoş geldiniz. Çukur'un sokaklarındayız şu an. Küçük bir kafe var burada. Vartolu'nun yeri diye. Gördüğünüz gibi her yeri çukur yazıları yazılmış. Dizinin bazı bölümleri arkadaşlar bu sokakta çekilmiş ve çekilmeye devam ediliyor. Ama birçok bölümü de ayrı platformlarda, ayrı bölgelerde çekilmiş. Büyük bir kısmı burada yok. Sadece bu sokakta çevrilen bölümleri, onun haricindeki o İdris Baba'nın konağı olsun, Vartolu'nun yaşamış olduğu ev Balat bölgesinde değilmiş. Orayı da çekmek isterdim ama bu bölgede değilmiş o da. Gördüğünüz gibi Koçova Mahallesi Sultan Ana'nın aşevi. Onun bitişiğinde İdris Baba'nın Çukurova'nın kahvesi. Ve Berber Muhittin'in berber dükkanının olduğu yer ama suntalarla kapatmışlar. Herhalde halka çok göstermemek için üzerlerine yazılar yazılmış. Bu şekilde şu an kapalı. Bilmiyorum. Kapıdan bakmaya çalışacağım. İçerisi görünüyor mu? Bir fikrim yok. Burası Berber Muhittin'in dükkanı. Işık patladığı için çok içerisi görünmüyor arkadaşlar. Görebildiğim kadarıyla çekiyorum. Set harici herhalde bunları göstermek istemiyorlar. Evet. Çukur gençleri yetişiyor burada.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar oldukça kalabalık ve ziyaretçisi çok fazla. Çukur'un sokakları inanın hepsi bu sokaktan ibaret. Farklı farklı bölgelerde çekilmiş. Dediğim gibi bir başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Bu arada kanalıma abone olmayanlar abone olursa, bildirim zillerini açar, like ve yorumlarını yaparlarsa farklı videolarda haberdar olup hep birlikte izleme olanağımız olacaktır. Hepinize hoşça kalın diyorum. Sevgiyle kalın, sağlıkla kalın. Hoşça kalın.